Son dakika, İçişleri Bakanlığı'ndan Sedat Peker'in iddialarına ilişkin açıklama geldi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, anılan kişinin, yurt dışından sosyal medya üzerinden gerçekleştirdiği yayınlardaki iftira ve ithamları, güvenlik güçlerimiz ve devletimiz üzerine yeni bir organize suç faaliyeti olarak değerlendirilmektedir. Bu nedenle, anılan kişi ülkemize getirilip adalete teslim edilinceye kadar sürecin takibi sağlanacaktır ifadeleri kullanıldı. Ayrıca Peker için kırmızı bülten de istendi. Bu çerçevede on beş Temmuz sonrasında bin yedi yüz otuz sekiz operasyon yapılmış, yirmi iki bin altı yüz otuz altı şüpheli gözaltına alınmış, sekiz bin dört yüz on dördü tutuklanmış, otuz bir ulusal düzeyde, on üç bölgesel düzeyde ve üç yüz dördü de yerel düzeyde olmak üzere toplam üç yüz kırk sekiz organize suç örgütü çökertilmiştir. Organize suç örgütlerinin güvenlik güçlerimiz karşısındaki sıkışmışlığı, acizliği ve her operasyonda elde edilen üstün başarılar, bu yapıların tamamen temizlenmesini sağlamaktadır.